Herkese merhaba. Video serimizin 11. bölümüne gelmiş bulunuyoruz. Kova burçları çocukları için bir şeyler söyleyeceğim bir video ile karşınızdayım. Ben de çok fazla kova etkisi yok. Yani kendi doğum haritamda. Başak yükselenliyim. Kova burcu 6. evime geliyor zaten. Yükselenimi görmüyor. Herhangi bir gezegen de yok. Onun için yani çok hakim olduğum bir burç değil. Uzak olduğum bir burç. <laughs> Zaten kovalar herkese uzaktır yani. Biraz soğuk bir burçtur. Yani ben soğuk biri değilim kesinlikle. Ama bazı özelliklerini de taşıyorum gibi hissediyorum. Çünkü özellikle 3. ev Akrep'te Venüs'le Uranüs yan yanalar, kavuşum değiller ama onun etkisi olabilir. Özellikle gençliğimde yani böyle bir kafa tutan asi bir tavır değilim. Hala o kafadayım ama şimdi daha muhafazakar bir dünya <laughs> görüşüne sahibim. Muhafazakar derken yani böyle sakallı falan, kökten dinci falan değilim tabii ki. Ama bazı değerleri muhafaza etmeye yönelik bir kafa yapısına sahibim. Yani mesela önümüzdeki hafta bir psychedelic tekno müzik festivaline gideceğim. Ama seccademi de yanıma alacağım mesela. Öyle bir muhafazakarlık benimkisi yani. Neyse, neden kendimden bu kadar bahsederek girdim bilmiyorum. Tabii soğuk falan dedik Kova burcuna ama yani her burcun arketipsel özellikleri var biliyorsunuz. Yani bunları böyle doğrudur, yanlıştır olarak değerlendirmemek lazım. Belki bu özellikler problematik hale gelirse belki müdahale edilmesi gerekebilir ama yani özellikle çocuklarınızı eğitirken bu video serisinin amacı da bu yani. Bu arketipsel özelliklerini burçların anlayıp onları destekleyen bir tavır almanız önemli. Yani düzeltmekten çok önce anlamak lazım. Anlamanız için de işte bu tip videolar yapmaya çalışıyorum. Şimdi kovaların en büyük özellikleri idealist olmalarıdır. İlk önce desteklenmesi gereken özellikleri budur. Bir de şunu söylemem lazım yani Kova burcunun yöneticisi Uranüs değildir. Bu konuyla ilgili, Kova ile ilgili bir video yapmıştım galiba. Orada Kova burcuna çok farklı bir yaklaşım sergilemiştim. Onu seyretmenizi öneririm. Yani yöneticisi Satürn'dür. Yani klasik astrolojide bu yöneticilik durumu çok önemli bir mevzu. Öyle basit bir şey değil yani. Hemen o yöneticiyi çıkarıp da yerine Uranüs'ü koyalım falan diye olmaz yani. Çok karmaşık ve matematiksel özellikleri olan bir sistem yani. Altında çok sofistike bir felsefik altyapı var. Yani bu burç yöneticiliği sisteminin. Yani bir matematiksel kod gibi 7'lerle 12'lerin kodu. Onu öyle böyle durup dururken bir tane gezegen keşfedip de Kova burcunun yöneticisini Uranüs yapalım, işte Akreb'inkini Plüto yapalım, Balığınkini Neptün yapalım. Öyle bir şey olmaz yani. Bu gerçekten çok astrolojiye büyük bir ihanet bence.
Yani böyle Uranyen <laughs> astrologlar falan var. Bir şey de demek istemiyorum şimdi ama yani mesela bence Uranüs'ü kovanın yöneticisi yapan da bir kova burcudur muhtemelen. Çünkü böyle hep garip şeyleri vardır yani. Değişiklikler yapmak isteyen kafadadırlar. Ama yani bunu söylemek lazım. Yöneticisi Satürn'dür. Yani bu böyle futboldan offside kuralını çıkarmak gibi bir şey. Yani bütün olayını, özünü mahvedersiniz yani bu sistemin. Onun için yani sizin haritanızı okurken <laughs> Kova burcunun yöneticisi Uranüs olarak alan bir astroloğa ben çok fazla güvenmem açıkçası. Çok iddialı bir şey bu tabii ki ama böyle düşünüyorum. Yani Kova burcu Satürn'ün gündüz yöneticisi olduğu bir hava burcudur. Bunu bir defa belirlemek lazım. Şimdi bu açıdan bakıldığında Satürn tabii birçok özelliğinin yanında uzaklığı sembolize eder. Yani mesafeyi sembolize eder. Neden? Yani aslında soğukluktan kastım da buydu yani. Yani Satürn hem soğuktur hem uzaktır yani. Çünkü bulunduğu yer dünyaya, dünya alemine en uzak olan mertebedir yani. Yani maddi alemle o ruhlar aleminin ya da cennet aleminin diyelim ya da idealar aleminin kapısını tutar. Zamanla mekanın olduğu yerle olmadığı yer arasındadır Satürn. Bu yönüyle işte Satürn Kova burcunda biraz daha böyle deneysel bilimi ve mistisizmi de sembolize eder. Yani bilinmeyenin ötesine ulaşmaya çalışan sanatsal ifade biçimleri falan da böyle Daliler falan gibi şeyleri de ifade eder. Yani mevcut şeyleri sınırlayan geleneksel bir gezegendir Satürn. Eyvallah. Ama aynı zamanda Kova burcunda yani bilinmeyeni de keşfetmeye yönelik melankolik bir gezegendir. Yani böyle depresif, izole, yabancılaşmış, yani alienated denir ya buna. Ama böyle bilinmeyeni keşfetmek isteyen, bu dünyada böyle hapis kalmış gibi hisseden yenilikçi, progresif, buluşçu insanları sembolize eder Kova burcunda Satürn. Yani kovaların hava vurgusu daha çok böyle sınırların ötesini merak eden fütürist, entelektüel insanları anlatır. Böyle biraz soğuk, böyle mazbut insanlardır. Münzevi hayat yaşayan, böyle buluşlar yapan matematikçiler falan vardır ya böyle ne bileyim bilim adamları, ormanda yaşayan falan, soğuk, kimse aksi ya da sanatkarlar, böyle bir sembolizmi vardır Satürn Kova'da. Ya da böyle manastırda yaşayan böyle yüksek bilince sahip yogiler, şamanlar. Satürn Kova burcunda bunları da sembolize eder. Şimdi Kova çocuklarının Ne dedik? İdealin peşinde koşma eğilimleri olur. İdeal dediğim şey de idealar alemi. Bundan da bahsetmiştim. Yani idealar neresidir? Bu zaman ve mekan olmadığı yer işte. O Satürn ötesi alemdedir. Yani maddi alemin ötesinde. Onun için hep bilinenin dışındaki olasılıkların peşinde olur kovalar. Böyle hep mükemmel, ütopik bir geleceğin peşinde olan hayalperestler olabilirler. Kova çocukları ilerleyen zamanlarda. Yani bu dünyadan sürekli bir böyle memnuniyetsizlik duygusuyla <laughs> nefret eder şekilde davranabilirler. Ama işte kişiliklerini geliştirmenin de ya da oluşturmanın da yegane yolu budur. Yani her zaman daha iyi arama ideali vardır. Öyle başka dünyalar, işte uzaylılar, farklı inançlar, farklı bilinç halleri, psychedelic deneyimler, uzay seyahatleri, böyle hep uçuk konularla ilgilenme eğiliminde olurlar. Yani böyle davrandıkları zaman bu çocukları gerçekçi olmaları falan söylememek lazım. Ayakların biraz daha yere basması lazım. Bunun yerine bu özelliklerini destekler şekilde davranmak lazım. Mesela çok bilime, teknolojiye düşkün insanlar olurlar. Sonuçta bunlar heyecanlandırır ama astroloji de kovanın önemli bir bölümüdür. Yani kova vurgusu çok olan insanlar doğum haritasında iyi astrologlar olurlar. Benim de hocam Hakan Kırkoğlu kova burcu zaten. Ama tam bir kova burcu yani. Nefret ettiğim bir adam yani. En iyisi. Kesinlikle açık ara en iyi astrolog yani. Hiçbir zaman büyük saygı duyuyorum işinden dolayı ama insani olarak maalesef. Neyse bunu <laughs> her dakika söylüyorum zaten. Yani kovanın bir ucunda böyle materyalist bilim adamları vardır. Bir ucunda astrologlar vardır. Aslında yani astrolojiyle bilim o kadar da birbirinden uzak şeyler değildir ama günümüzde maalesef öyle değerlendirilmiyor işte. Yani günümüzde bilimin hep materyalist tarafı ön planda tutuluyor. Aslında astroloji de bir bilimdir ama hem manevi bir bilimdir hem de maddi bir bilimdir. Yani aslında içinde birçok şeyi kapsar. Matematiği kapsar, trigonometri, geometri, kimya, simya, fizik, her şey yani. Ama nedense böyle bir bilim adamı kisvesi altında böyle kendilerini bilim adamı diye bir bok zanneden insanlar nedense astrolojiyi sürekli dışlama eğilimindeler. Mesela geçen gün TikTok'ta bir videoya denk geldim. Çok kısa tabii ki, bir dakikalık bir bölümünü almışlar. Televizyon programında bir bilim adamı, bir de Dinçer Güner vardı. Bilim adamı almış eline sazı, saydırıyor astrolojiye. Ve gördüğüm kadarıyla tabii bir dakikalık bir bölüm, daha uzun da olabilir. Dinçer Güner de ezilip büzülüyor adamın karşısında. Çünkü yani böyle bilim adamı deyince zamanımızda Allah süper. Ulan bilim adamı dediğin nedir? Bilim adamı dediğin büyük şirketlerin sponsorudur yani, ne dedilerse yapan insanlardır.
Ya da ne bileyim yani <laughs> ne öğretirlerse onu papağan gibi söyleyen insanlar. Üniversitedeki hocasına da üniversitedeki hocası öğretmiş. Onun hocasına da o hocası öğretmiş. Doğru mu yanlış mı bilmem. Yani işte diyor programda Jüpiter'e binlerce yıl evvel Babiller tanrı derlermiş. Ha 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 falan diye biz şimdi biliyoruz ki orada hocam. Ulan Jüpiter'e gittin mi gördün mü yani sen? Ne biliyorsun Jüpiter hakkında? Dinçer Güner de işte biz tanrı demiyoruz ama falan diyordu. İnşallah daha güzel savunmuştur kendini. Ben orada olsam bu dangalak herifle konuşmam falan derdim. Ya da ben hala tanrı olarak görüyorum yani Jüpiter'i. Yani bu adamın biraz o üçüncü gözü açılsa, <laughs> biraz bir şeyine bir şey karıştırıp da farklı düşünmesi, bilincini genişletmesi sağlansa böyle aptal aptal konuşmayacak tabii ki. <laughs> Neyse çok gaza geldim. Bugün biraz konuşma ihtiyacı içindeyim herhalde. Yani bu kovaların tabii bu geleceğe yönelik progresif tavırları kötüye de kullanmaya açık bir durum. Yani her zaman bu geleceğe yönelik iyi de olmayabilir. İşte bu zamanımızdaki dijital paralar, Tesla arabalar, elektronik şeyler, 15 minute cities, Elon Musk'lar, işte smart cities, bilmem böyle süper bir gelecekmiş gibi bize aksettiriliyor ama bütün istedikleri herkesi kontrol altında tutacakları açık hava toplama kampı gibi bir şey yaratmaya çalışıyorlar. Kimse bunun farkında değil. Bu yönü de var yani Kova burcunun. Neyse çok dağıttım konuyu. İkinci desteklenmesi gereken yönleri kova burçları çocukları farklı görünmek isterler. Yani böyle bir duygu içinde olurlar. <coughs> Ya da böyle bir ihtiyaçları vardır. Yani klişelerin dışına çıkmak isterler. Buna hem görüntüleriyle hem tavırlarıyla, cinsellik konusunda mesela, cinsel eğilimler konusunda da olabilir. Politik alanda olabilirler. Anarşist kafa tutan bir tavır alabilirler. Yani çocuklarından itibaren kovalar yani daha ilkokul çağlarında farklı davranabilirler. Unique bir tavır alırlar. Ya da black sheep of the family denir buna yani. Yani herkesle aynı olmayan çocuk. Yani bu sivri noktalarını keşfetmek onlar için tamamen doğal bir durumdur aslında yani. Kova çocukları için böyle yani ya da kova çocukları çok uyumsuz davranışlar sergileyebilirler. Yani tırnak içinde uyumsuz davranışlar veya diğer insanlardan kendilerini daha üstün görebilirler. Ama aslanlar gibi değil yani entelektüel olarak. Yani kova burçları hep burnu havada olur yani kimseyi beğenmezler falan böyle. Mesela insanlardan nefret ederler ama insanlığı severler falan derler hep. Bu da çok doğal bir durumdur onlar için. Yani okuldaki diğer çocuklarla uzlaşman lazım, anlaşman lazım, uyumlu olman lazım, arkadaşlık kurman lazım diye baskı yapılmaması lazım. Yani böyle yaparsanız onların kanatlarını kesmekten başka işe yaramaz. <coughs> Farklılıklarını koruyarak belki uzlaşmaları sağlanabilir. Bu yönde telkinlerde bulunabilirsiniz. Yani mükemmel bir şekilde bir gruba uyum sağlamak zorunda olmadıklarını telkin edebilirsiniz. Ama farklı görünüp veya davranıp hem de gruba üye olmaları onları daha da cool yaptığını söyleyebilirsiniz. Zaten cool burçtur yani. Tam serin bir burçtur yani. Cool'luk, sıcaklık gibi bir şey değil yani. Kova burcu tam cool bir burçtur aslında yani.
Yani bunlar özetle kova kafasında olanlar böyle hayatın daha güzel olması veya daha güzel bir gelecek için hayatın bir sürü olasılığa, bir sürü potansiyele sahip olduğunu düşünürler ve bu potansiyelleri gerçekleştirme için mükemmelliyetçi bir idealin peşinde koşarlar. Ama bunu yaparken de hep sınırlandırıldıklarını hissederler. Onun için bir aksi olurlar yani. Pesimist bir tavır alırlar. Sanki hiç kimse bu olasılıkları görmüyormuş, bir tek onlar görüyormuş gibi hissederler ki genelde doğrudur yani. Yani anne babalar için bu durumda yapılacak şey şu olabilir. Yani dünyayı negatif yanları ile değil de yani biraz daha olduğu gibi kabul etmeleri konusunda yardımcı olabilir ebeveynler. Yani hayatın mükemmel olmayan taraflarının da zamanla daha iyi hale gelebileceği umudu aşılanabilir belki çocuklara. Bir de kova insanları diyelim, çocuklar yani genelde inançlarıyla, ideolojileriyle bir gruba bağlı olmalarıyla tanımlanırlar. Yani kişiliklerini o grup yoluyla bulurlar. Yani bu politik olsun, inanca yönelik bir ideoloji olsun. Yani hep bir şeyin istidirler ya da cığısı yani işte materyalist, ekstremist, anarşist, solcu, sağcı, oportunist, fırsatçı, istci böyle yani mesela bir amaç uğruna aktivist olabilirler genel olarak. Sonuçta güneş zararlı konumdadır yani Kova burcunda. Güneş nedir? Benliktir. Yani benlik bilinçlerini kendi kişilikleriyle değil, bağlı oldukları gruplarla bulurlar. Güneş orada çok parlak değildir. Onun için yani bir şeyci olarak tanımlanma eğiliminde olurlar. Yani herhangi bir kültürel olsun, politik olsun, dini olsun herhangi bir görüşle kendini özdeşleştirdiği zaman çocuğunuz, bu zamanda genelde dini şeylerle özdeşleştiriyorlar. Yani onların bu kimliklerle, yani kimliklerini bu ideolojilerle belirlememeleri konusunda telkinde bulunabilir yine anne babalar. Yani aslında onları tanımlayan şeyin tüm bu ideolojilerden daha fazla olan bir şey olduğu söylenebilir. Yani güneşlerini biraz parlatmanız gerekebilir. Yani gruplara olan bağlılıklarını destekleyin her zaman tabii ki. Çünkü çok önemlidir. Ama özbenliklerini de kaybetmemeleri konusunda yardımcı olabilirsiniz. Mesela fikirlerini çok takdir ediyorum. Gerçekten çok farklı düşünüyorsun. Ama ben seni sen olduğun için seviyorum. Fikirlerinden dolayı veya bağlı olduğun ideolojiden dolayı değil gibi küçük komplimanlar yapabilirsiniz. Bunları duymaktan hoşlanır genelde kova çocukları. Ama hiçbir zaman da o gruplarla bağlarını kesmeye çalışmaları lazım. Çünkü bir ideolojiye bağlı kalmak, bir gruba bağlı olmak bir kova insanı için, çocuklar için diyelim ya da nefes almak kadar hayatidir. Kova çocukları için söyleyeceklerim sanırım şimdi bu kadar. Son bir burcumuz kaldı, balık burçları. Ondan sonra bu serimizin sonuna geleceğiz. Görüşmek üzere.